Esra Erol'da tanınan Kübra'nın babası Hikmet Bey geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybetti. ATV ekranlarında yayınlanan ve geniş bir izleyici kitlesi tarafından takip edilen Esra Erol'da programının en dikkat çeken konuklarından biri olan Hikmet Bey, geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Kızının nikahsız birlikteliği nedeniyle aylarca mücadele veren, "Ben sadece çocuğumu korumaya çalışıyorum" diyerek yüreğini ortaya koyan Hikmet Bey'in ani ölümü hem stüdyoda tanıyanları hem ekran başındaki izleyicileri derinden sarstı. Hikmet Bey ilk kez kızı Kübra ve damat adayı Abdullah arasındaki tartışmalı ilişki nedeniyle stüdyoya katıldığında yalnızca ailesi için değil toplumun vicdanında da yankı uyandıran bir figür haline gelmişti. Program boyunca defalarca "Ben bu evliliğe razı değilim, resmi nikah olmadan bu iş olmaz" sözlerini dile getiren Hikmet Bey hem babalık duygusunu hem de çaresizliğini milyonların gözleri önünde yaşadı. Onun için mesele sadece bir evlilik değildi. Mesele kızının bir gün pişman olmasını engellemekti. Kimi zaman gözyaşlarını tutamadı, kimi zaman öfkesine hakim olamadı ama hep evladım diyerek konuştu. Her kelimesi sevgiyle, her çıkışı endişeyle doluydu. Kalbine yenik düştü. Acı haber dün sabah saatlerinde geldi. Resmi kaynaklardan edilen bilgilere göre Hikmet Bey memleketi Trabzon'un Of ilçesinde kaldığı sırada kalp krizi geçirdi. Sabah saatlerinde göğüs ağrısından şikayet ederek yakınlarına haber verdiği, kısa süre sonra ise fenalaştığı öğrenildi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen sağlık ekipleri Hikmet Bey'i hayata döndüremedi. Yakınları özellikle son haftalarda yaşadığı duygusal yükün dayanılmaz bir hal aldığını, geceleri uyuyamadığını ve sık sık içe kapandığını belirtiyor. Program sonrası yaşanan gelişmelerin ardından kızı Kübra'nın hala net bir karar vermemesi, torununu göremeden bu dünyadan gitme korkusu ve kendini çaresiz hissetmesi sağlığını daha da kötüleştirmişti. En çok merak edilen sorulardan biri de Kübra'nın babasının cenazesine katılıp katılmadığıydı. Edinilen bilgilere göre Kübra sağlık sorunları nedeniyle törene katılamadı. Henüz doğum yapmamış olan genç kadın yaşadığı duygusal çöküş nedeniyle istirahatte, doktor kontrolü altında olan Kübra ölüm haberini alır almaz kısa süreli bir kriz yaşadı ve hastaneye kaldırıldı. Esra Erol'dan duygusal veda. Program ekibinden yapılan açıklamada Kübra'nın babası Hikmet Bey'in vefatını büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Ailesine sabır, merhuma Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride bıraktığı mücadele hepimizin yüreğinde bir iz bıraktığı ifadeleri yer aldı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.